Merhabalar, bugün sözel sayısal mantık konusuyla ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Başlayalım. Gamze ile Mert arasında bir sayı oyununu şöyle oynuyor. Gamze aklından 1 ile 110, 1 ve 110 dahil bir sayı tutuyor. Tuttuğu sayının 3'e, 5'e ve 7'ye bölünmesinden elde edilen kalanları sırasıyla Mert'e söylüyor. Sonuç olarak Mert, Gamze'nin aklından tuttuğu sayıyı buluyor. Gamze kalan olarak sırasıyla 2, 0 ve 2 cevabını verseydi hangi sayıyı aklından tutmuş olurdu? Çözüme geçelim. Gamze bana 2, 0 ve 2 sayılarını söylemiş. Buraya da aklından tuttuğu sayıyı yazarsam tablolaştırabilirim. İlk söylediği iki sayısı aklından tuttuğu sayının 3'e bölümünden 2 kalanını vermesidir. O halde ben bunu 3a artı 2 şeklinde ifade edebilirim. 0 sayısını söylemiş sonrasında. Bu da aklından tuttuğu sayının 5'e bölümünden 0 kalanını vermesiymiş. 5'e tam bölünmesiymiş. Buraya o zaman 5b diyebilirim. Sonrasında bana 2 sayısını söylemiş. 2 sayısı da aklından tuttuğu sayının 7 ile bölümünden 2 kalanını vermesidir. Ben bunu 7c artı 2 şeklinde ifade edebilirim. Dikkatinizi çekecek olursa aklımdan tuttuğum sayı bir tane. Başka bir sayı tutmadım. Ama ben bunu 3a artı 2, 5b, 7c artı 2 şeklinde ifade ettim. Yani üçünün birbirine eşit olması gerekiyor. Eşitleyelim. 3a artı 2 eşittir 5b eşittir 7c artı 2 olması gerekiyor. Kolaylık sağlaması açısından öncelikle 3a artı 2'yi 7c artı 2'ye eşitlemek istiyorum. İkiler birbirini götürür. 3a eşittir 7c olur. O zaman a yerine 7'nin bir katını verebilirim. C yerine de 3'ün bir katını verebilirim. Ama dikkatinizi çekecek olursa bu sayımın bir de 5'e bölünmesi gerekecek. Verdiğim A ve C değerlerinin 5B'yi de sağlaması gerekecek. A'ya 7'nin katı, C'ye de 3'ün katını vererek ilerleyebilirim. Örneğin A yerine 7 verseydim. 3 çarpı 7 artı 2 benim aklımdan tuttuğum sayı olacaktı. 21 artı 2'den 23 oluyor. 5'e bölünmüyor dikkatinizi çekiyorsa. C'ye 3 vererek de bunu bulabilirdim. Gösterelim. 7 çarpı 3 artı 2'den yine 21 artı 2 eşittir 23 yaptı. Yine 5'e bölünmediğini gördük. Zaten aynı sayı. O halde katını alarak ilerleyelim. A yerine 14 verebilirim. C yerine de 6 verebilirim. Burada K yerine 2 verdim. O zaman A yerine 14 verelim. A eşittir 14 için 3 çarpı 14 artı 2'den 42 artı 2 yapıyor ve cevabım 44 oluyor. Aklımdan tuttuğum sayının 5'e de bölünmesi gerekiyordu. O zaman sağlamadı. Tamamdır. Bir katını daha alalım. K yerine 3 yazalım o halde. 21 olur A sayım. C sayım ise 9 olur. Ben C yerine şimdi 9 yazmak istiyorum. Dilerseniz A yerine 21 de yazabilirsiniz. Aynı sonucu bulacaksınız. C eşittir 9 için 7 çarpı 9 artı 2 63 artı 2 yapar. Bu da 65 sonucuna eşitmiş. 65 sonucum 5'e de bölündüğü için benim aklımdan tuttuğum sayı 65 olacakmış. Bunun katı olabilirdi, başka bir sayı olabilirdi diye de düşünebilirsiniz. Fakat benim sayım 1 ile 110 arasında olacaktı. O yüzden cevabım 65 olacaktır. Diğer örneğimize geçelim. Faruk, Ömer, Sıla, İrem ve Esra'nın saatlerinin doğru zamana göre durumu şöyledir. Faruk 4 dakika ileri, Ömer 12 dakika geri, Sıla 9 dakika geri, İrem 5 dakika geri, Esra 13 dakika ileri. İrem'in saatine göre 19.45'te başlayan bir konser, Sıla'nın saatine göre 21.30'da bitmiştir. Bu konser kaç dakika sürmüştür diye sormuş. Çözüme geçelim. Bana soruda İrem'in saatinin 5 dakika ileri olduğunu söylemiş. O halde 19.45'te başlayan bir konseri benim saatim 5 dakika ileri gösteriyorsa doğru saatimin 5 dakika geri olması gerekiyor. Konserin başlangıç saati 19.40 olmalı. Konserin başlangıç saatini buldum. Şimdi bitiş saatine bakalım. Sıla'nın saatinin 9 dakika geriyi gösterdiğini biliyorum. 21.30'da Sıla'nın saatine göre konserim bitmiş. Ama 9 dakika geriyi gösteriyor. 9 dakika ileriyi göstermeli ki saatim doğruyu göstersin. O halde konserin bitiş saati 21.39'dur. Başlangıç ve bitiş saatini buldum. O halde birbirinden çıkaralım. 21.39'dan 19.40'ı çıkarıyorum. Saatsel bir çıkartma bu. Bu da 1 saat 59 dakika yapmaktadır. Bana soruda bu konser kaç dakika sürmüştür diye sormuştu. 60 yani 1 saat artı 59 dakikadan benim konserim 119 dakika sürmüştür. Diğer örneğimize geçelim. 1'den 16'ya kadar olan tam sayılar yukarıda verilen kutucuklara aşağıdaki kurala göre yerleştiriliyor. Kriterlerim ise her bir kutucukta farklı bir sayı olmalıdır. Her bir satırda bulunan sayıların toplamı aynı olmalıdır. Satırdaki sayılar soldan sağa doğru artmaktadır. Sorumuz neymiş ona bakalım. Her bir satırdaki sayıların toplamını sormuş bana. Bakalım.
Şimdi yavaş yavaş sayıları yerleştirmeye başlayalım. İkinci satıra baktığımızda 2'nin soluna yazabileceğim tek sayı 1'dir. Çünkü 2'den küçük tek sayı 1'dir. Kriterlerim arasında da sayıların soldan sağa doğru arttığını söylemişti bana. O halde buraya 1 yazabilirim. 1'i kullandım, 2'yi kullandım, 3'ü kullanmadım ve 4'ün solu boş. 4'ten küçük tek sayı da 3 oluyor o zaman. Son satıra geçiyorum. 5 vermiş, 11 vermiş, 12 vermiş. Ben buraya 6, 7, 8, 9, 10 sayılarımdan birini koyabilirim. Ama ben daha küçük kalması açısından, çünkü 11 ve 12 büyük sayılar, 6 sayısını koymak istiyorum. Koyalım. O halde bir satırımdaki sayıların toplamını şu anda yazabilirim. 5 artı 6 artı 11 artı 12'den buradaki satırımın toplamı 34'müş. Bana soruda her bir satırda bulunan sayıların toplamının aynı olduğunu söylemişti. O halde diğerleri için de sağlatmaya çalışacağım. Üçüncü satıra bakıyorum. 3 ve 4'ü vermiş bana. 3 ve 4'ün toplamı 7 yapıyor. Bu iki kutunun toplamı 27 yapmalı ki toplamı 34 olsun diyorum. Böyle düşündüğüm zaman da buraya 13 ve 14'ü yazabilirim. Çünkü 3 artı 4 artı 13 artı 14'üm bana 34'ü verir. İkinci satıra baktığımda 1 ve 2 var. 1 ve 2'nin olduğu satırda bu iki kutunun toplamının 31 yapması gerekiyor. Ve büyük sayılar seçmem gerekiyor bunun için. Bu da 15 ve 16 olabilir. Bakalım. 1 artı 2 artı 15 artı 16 eşittir 34 yapmaktadır. Şimdi hangi sayıları kullandım bir onlara bakalım. 1'i kullandım, 2'yi kullandım, 3'ü kullandım, 4'ü kullandım, 5'i kullandım, 6'yı kullandım, 7, 8, 9 ve 10'u kullanmadım. Zaten soldan sağa doğru artacağını biliyordum satırımda. O halde küçükten büyüğe şeklinde yazabilirim. 7, 8, 9 ve 10. Burada ise satırları bir toplayalım. 34 yapıyor mu? 7 artı 8 artı 9 artı 10'dan 34'ü vermektedir. Ve şu anda tüm kriterleri sağladım. Satırlarımdaki sayıların toplamı ise 34 yapmaktaymış. Diğer örneğimize bakalım. Bu soruyla ilgili o da. 13 ile aynı sütunda bulunan diğer 3 sayının toplamı kaçtır diye sormuş. 13'e bakıyorum. Onunla aynı sütunda olanlara bakıyorum. 9, 15 ve 11'dir. Toplayalım o halde. 9 artı 15 artı 11'den cevabım 35 olarak gelir. Diğer örneğimize geçelim. İki masa saatinden birincisi normal çalışmakta, ikincisi ise her saat başı 12 dakika geri kalmaktadır. Her iki masa saati de saat 19'da çalışmaya başlıyor. Birinci masa saati ilk kez 21'i gösterdiğinde ikinci masa saati saati kaç gösterir? Çözüme geçelim. Şöyle birinci masa saati İkinci masa saati olarak yazalım. İkisi de saat 19'da çalışmaya başlıyorlarmış. Başlangıçta gösterdikleri saat aynı. Birinci masa saatinin ilk kez 21'i gösterdiği zamana ilerleyelim. Saat 20'yi göstersin. Bir saat ilerledim. İkinci masa saatim normalde 20'yi göstermesi gerekiyordu. Fakat 12 dakika geri kalacak. Yani saat 20'den 12 dakika geri almam gerekiyor. Bu da 19.48'dir. 20'den 12 dakika geri kaldım. Sonrasında bir saat daha ilerleyelim. Saat 21'i göstersin. O halde bana soruda şu an göstereceği saati soruyor. İkinci masa saatimde bir saat ilerleyip 20.48 göstermeliydi. Ama şöyle kırmızı olarak göstereyim. 20.48 göstermeliydi ama 12 dakika geri kalmalı. O halde 20.48'den 12 dakikayı çıkarıyorum. Bu da bana sonucumu verir. 20.36 olacaktır. Yani ikinci masa saatim saat 20.36'yı gösterecektir. Diğer örneğimize geçelim. 16 kareden oluşan şekildeki kağıt her biri 4 kareden oluşan 1, 2, 3 ve 4 bölmelerine ayrılmıştır. Karelere 1, 2, 3, 4 rakamları aşağıdaki kurala göre yerleştiriliyor. Rakamların her biri sütun ve satırda yalnızca bir kez yer almalıdır. Rakamların her biri o bölmede yalnızca bir kez yer almalıdır. Örneğin yanda görüldüğü üzere 1, 2, 3 ve 4 rakamları her bir sütun, satır ve bölmede yalnızca bir kez kullanılmıştır. Buna göre yandaki verilen karelere tüm sayılar yerleştirildiğinde A artı B toplamı kaç olur diye sormuş bana. Çözümüne geçelim. İki bölmeye ayrılmış. Ben ikinci bölmeden başlamak istiyorum. İkinci bölmeye dikkatli bakarsanız 1 ve 3 kullanılmış. 2 ve 4'ün kullanılması gerekiyor şu anda. Ben buraya 4 yazarsam aynı sütunda 2 tane 4 O halde benim buraya gelebilecek tek sayım 2'ymiş.
Olacak.
Bir bölmede her sayı birer kez kullanılacaksa buraya da 4'ün yazılması gerekiyor. Şöyle birinci satıra bakacak olursam 1, 3 ve 4 kullanılmış. O halde 2'nin yazılması gerekiyor buraya. Bu sütunuma baktığım zaman ise 2 kullanılmış, 3 kullanılmış, 4 kullanılmış ama 1 kullanılmamış. O zaman B'yi şu anda bulduk. B'miz 1'miş. Şimdi son satıra bakalım. 1 ve 3 kullanılmış. Geriye 2 ve 4 kalmış. 4'ü buraya yerleştirmek istesem aynı sütunda 2 tane 4 olacak. O halde benim buraya 2 yazmam gerekiyor. Aynı satırda her sayı bir kez kullanılacağı için buraya da 4 yazmam gerekiyor. Buradaki sütuna bakacak olursam da 1, 2, 4 kullanılmış. O halde buraya 3 yazabilirim. Bu sütuna bakacak olursak 2 ve 3 kullanılmış. O halde buradaki kutucuğa 1 ve 4 yazılması gerekiyor. Hangisi nereye gelecek diye düşünecek olursam buraya 1 yazacak olursam dikkatinizi çekerse aynı satırda 2 tane 1 oluyor.
O zaman A sayısının 4'e eşit olması gerekiyormuş. O zaman buranın da 1 olması gerekiyor. A ve B'yi bulduk ama yine de tabloyu tamamlayalım. İkinci satıra bakıyorum. 1, 2, 3 kullanılmamış, 4 kullanılmış. O halde buraya 3 yazılacak. Burada da 1, 3, 4 kullanılmış. O halde buraya 2 yazılacak. Zaten A ve B'yi bulmuştum. A sayım 4'e eşit. B sayım ise 1'e eşitmiş. A artı B'yi soruyordu bana. 4 artı 1'den cevabım 5 olarak gelir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.